Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber tabletimde Brawl Stars oynayacağız. Şöyle burada arkadaşlar, mutlaka bunu seçiniz. Çünkü bunlar güzel bir şey oluyordu ama ben tam görememiştim. Şöyle Sam'i seçeyim de. Şöyle ödül avı haritaya bakayım. Burası olur. Evet arkadaşlar. Şöyle girdik. Merhaba. <laughs> Birazcık parlıyor ama ben böyle parlamış gibi göremiyorum. Bir tek sizde öyle gözüküyor. <laughs> Oh, hayır, bu değilmiş. Hangisi peki? Arkadaşlar, ama Sam'i seçecekseniz bunu seçin. Bu melekli şeyleri bulamazsınız. O hangisini seçmiş ya? Aa! Öl. Öldüm. Neden? Arkadaşlar, demeyi unuttum. Eğer ölürsem video biter. Yani kaybedersin. Görüşürüz.